Sayılan Aşkın Tören, Edip Yere Basmaz, Musa Sarıdiken, Selahattin Çekici, Ahmet bekliyoruz güzel sonuçları. Hayırlı olmasını diliyoruz. E, havaalanını düşündük, pisti düşündük. Tabii uygun olarak da liman daha uygun oldu. Çok süratli bir şey. Hep algı, algı, algı. Yani algı olgudan daha önemli diyoruz. Fakat biz onun için de biz burada yeşil alanlar, çöp konusu, diğer konular, imarla birlikte T projesini başlattık. dört T. Nedir bunlar? Teknoloji, turizm, tarım ve ticaret. Büyük ölçüde orada yapılıyor ve ekonomi de orada kalmış oluyor. Onun için de e, bu çalışmaları Erguvan ağaçları özellikle geldiğim günden beri hem üretiyoruz hem bunu dikiyoruz ve e, çok da güzel gözüken bir seçim dönemi geçirdik. Gerçekten daha evvel de bahsettiğim gibi seçimler demokrasinin şölenleri. Ordumuza yakışır bir şekilde herhangi bir olay olmadan, sıkıntılı bir konu olmadan bütün partiler e, güzel bir şekilde, centilmence, efendice, e, temiz bir şekilde seçim dönemini atlattılar. E, seçilen arkadaşlara her ne kadar mazbatalarını almadılarsa da şimdiden tebrik ediyoruz. Onun dışında da Cumhurbaşkanlığı seçimi de zaten on beş gün sonra yapılacak. Onda da tabii bekliyoruz güzel sonuçları. Hayırlı olmasını diliyoruz. Ee, burada da ordumuz güzel bir sınav verdi. Gerçekten hiçbir sıkıntı olmadan dostane bir şekilde çalışmalar sürdü. Tabii biz de belediyecilik olarak örnek çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu arada <clears throat> serbest bölgemiz hayırlı olsun. Ordunun çok büyük bir ihtiyacıydı. Yıllardır yaptığımız çalışmalar semeresini verdi. Çalışmalarımız belli bir şekilde sürüyor. Burada Dünya Bankası'nın uzmanlarıyla yeni bir çalışma başlattık. Yani bizim laflarımız belki subjektif olabilir, belki e, tarafsız gözükmeyebilir. Dünyadaki belediyecilikteki ölçümler nasıl yapılıyorsa onun kriterlerine göre çalışmalar başlattım ben. Amacımız şu: Ordu'yu nereden aldık? iki bin on dokuzda şu anda nereye getirdik? İlçeleriyle beraber. Ordumuz T R doksan düzeyinde diğer illerde gözükmeyen bir Ve ilçe belediyelerinde görülmeyen bir uygulama başarısını elde ettiğini gösteriyor. Bu da buranın e, aldığımız noktadan geldiğimiz noktaya kadar ki objektif dünya kriterleriyle ordumuzdaki gelişme bu tartışmasız. Nihai rapor çıkınca sizlerle paylaşacağım. Son zamanlarda bir söz var. Hep algı, algı, algı. Yani algı olgudan daha önemli diyoruz. Fakat biz algıyı pek beceremiyoruz. Anlatmıyoruz yaptığımızı. Arkadaşlarımız da pek anlatmıyorlar. Ee, biz baktık ki algıdan vazgeçtik. Olgunun kendisi. Yani işi yapalım, millet görürse görür. Ve şu anda sürekli bir şekilde eser siyasetine ağırlık verdik. O da zaten gözüküyor. Yani gelen yabancılar, dışarıdakiler, oradaki ilçelerdeki gelişmeleri görüyorlar. Onun için de biz burada yeşil alanlar, çöp konusu, diğer konular, imarla birlikte şunu gö- göstermeye çalıştık. Rant ekonomisinden üretim ekonomisine geçtik. Yani imardan işte para kazanalım, işte yer kıymetlensin, bekleyelim, yok. Yapmak istediğimiz şey üretim, üretim, üretim. Başta fındık olmak üzere, ve tarım olmak üzere, turizm olmak üzere dört T projesini başlattık. dört T. Nedir bunlar? Teknoloji, turizm, tarım ve ticaret. Bizim ekonomi biraz daha çağdaş bir proje, yeşil ekonomi. Kirletmeyen ortalığı, tarıma, bitkiye ağırlık veren bir ekonomi. Rusya-Ukrayna savaşından sonra, sonra bu bölge en güçlü bölge olacak. Biz mühendislikten geldiğimiz için laflarla değil, e, rakamlarla konuşuruz. Rakamlarla da bütçeyi konuşacağız. Orada da sizi iknaya çalışmayacağız, ispat ederek göstereceğiz çalışmaları. Bunlar da işin ayrı bir boyutu. Tabii önümüzdeki günlerde bu ekonomi sadece belediyecilik faaliyetleri olarak değil, müteahhitlerin kullandıkları ki biz müteahhitlerin büyük, bütün işler, büyük miktarda işlerini artık kendi mühendisimizle, kendi iş makinamızla yapıyoruz. Mal sahibi olarak yapıyoruz. Bir de ayrıca Ordu'da müteahhitlerin kullandığı boruları, boxları Ordu'da üretiyoruz. Bütün o altyapıdaki ürünler büyük ölçüde Ordu'da yapılıyor ve ekonomi de Ordu'da kalmış oluyor. Ee, gerçekten e, hem bütçe gerçekleşme oranı çok yüksek, diğer belediyelerde rastlanmayan bir şey bu büyük ölçüde. Ve gider bütçemizi gerçekleşme oranı da yüzde doksan altı. Yani biz aldığımız parayı çok çalışarak yatırımlarımıza çeviriyoruz. Ve dört yılda yapmış olduğumuz yatırımların yaklaşık güncel değeri de on milyar lira, on katrilyon. Bu hepimizin başarısı. Ordumuza bu bütçelerin üstünde bir katkıyı yapıyoruz.